Evet, cümleten selamun aleyküm beyler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi kısa, öz ve net bir video olacak. Başlıktan da anlayacağınız üzere baltacımızı böyle bir videoyla sizlere sunmak istedim. Çünkü süreci hızlandırmak için. Baltacımız A'dan Z'ye komple bu haliyle satılık. Parça satışım var. Ee, parça satışları düşünürüm kesinlikle. Silah, silahlar ayrı olarak olabilir. Imperial set ayrı olarak olabilir. Takılar fark etmez. Yani bana öncelikle şunu söyleyeyim. Videonun açıklama kısmında hemen aşağıda numaram mevcut. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim karakterin tanıtımına. Karakteri neden toplu bir şekilde satacağız? Buraları da kısa bir şekilde özetleyeceğim sizlere. Önce envanterimi bir açayım. Şimdi sohbetimize devam edelim. Hatta şöyle güzel bir görüntü yapalım. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz Arvat'ta oynuyorum ve bu Warrior'u benim dizme hikayem tamamen dokuz Imperial setin denk gelip de alıyor olmamın yüzünden dizildi. Ee, bunun tanıtım videosunu birçoğunuz belki izlediniz. İzlemeyenler kanalda o videoyu bulabilirler. Yani bunun bir tadını almalıydım, anladın mı? dokuz Imperial set yüzünden bunu dizmeliydim. Duygularıma karşı koymadım. Duygularımın peşinden gittim, dizdim. Herhalde bir üç ay olmuştur. Belki biraz daha fazladır, emin değilim. O süredir bu çarı oynuyorum. Inferno'lara giriyorum. Crystal Fortress'lara giriyorum. Keyfindeyim. Videolarını aynı şekilde üretmeye gayret ettim. Ve artık benim için bu çarın e, miladı doldu. Neden doldu? Çünkü Arvat'ta biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz söylüyorum. Craft ve toplama üzerine çok güzel bir asas aldım. Benim ana karakterim satırcımı yan bilgisayardan soktum. Ona bir takım eşyalar ayarlıyorum şu anda. Onun mücadelesini veriyorum. Yani hem ana çar satırcım yan bilgisayardan farm atacak hem de ben kendime yeni bir ana karakter aldım ve onun da toplama seviyeleri ve Grandmaster iki olması falan benim için yeni bir serüven başlıyor. Kısacası e, baltacımızı Galia'da komple satma kararımızın sebebi bu. Yani çok fazla bölündüğüm zaman bu sefer bir şeylere yetişemiyorum. Bu kadar bölünmeye gerek yok. Keyfimizi aldık. Artık benden sonra bu karakterin veya istediğiniz özel parçalar falan varsa onların tadını almak sıradaki yeni sahiplerine nasip olacak diyorum. Şimdi beyler, lafı uzatmayalım. Çarın tanıtımını hemen hızlıca görelim. Karakterimizin dokuz Imperial seti var. Bunun kafalığı sadece Elite. Şöyle ürünlerini de hep beraber görelim eşyaların. Bunda üç S T R var. Göğüslüğümüzde dört S T R var. Kolluğumuz dört S T R. Donluğumuz dört S T R ve ayaklığımız üç S T R. Bu şekilde Imperial set diyorum. Helmetimiz Elite ve karakterin fantastik duruşunu zaten görüyorsunuz. Harika duruyor. Tabii ki benim gibi bir adam herkesin kullandığı silahları değil de fantastik silahlar kullanacaktı. Doğru mu? Yani her zaman Asas'ta da öyleyiz. Warrior'da da öyle olduk. Gördüğünüz gibi burada çok güzel bir aksımız var. iki ve bir olmak üzere fiziksel rünleri üzerinde ekli. Harika bir silah. Priestleri falan böyle paramparçık ediyor. Şekli tartışmaya kapalı. Bunların tamamen kendi fikirlerim olduğunu da belirteyim. Çünkü görüşlerimiz farklı olabilir. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz, burada bir de Overseer'ımız var. E bu adamın iki baltacıysa bu adam balta kullanacaktı. O yüzden Gördüğünüz gibi böyle bir de Overseer'ım var. Ekstradan Gunner sekizim var. Karakterde üç tane sekiz eşya mevcut. Kalkan, Hope, tak çıkar ufaktan işimizi görsün diye. Anklet'in Anklet tamamen fiyat performans, aslında gear score muhabbetiyle alakalı koyduğum geçici bir ankletti. Bunu kullandım uzunca bir süre. Gördüğünüz gibi harfleri burada. Onun dışında Gaze artı ikimiz var. Böyle Warlord bir, bir ve Warlord bir, bir olmak üzere dört parça artı bir, Pendant'ta artı sıfır, bu şekilde bir setimiz var. Karakterde beyler Relic on yedi var. Karakter gördüğünüz gibi seksen beşe beş. Battle Point'ine bakarsak dört yüz otuz dört K Battle Point'i var. Karakterin herhangi bir toplaması falan mevcut değil. Karakter bu şekilde olduğu gibi toplu almak isteyen varsa aranızda satılık. Parça almak isteyen varsa da buyursun gelsin, silahlardan olur. Set tabii ki bozulmaz parça olarak, set set olarak gider, bu Allah'ın emri. Silahlar tek tek gider, takılar set olarak gidebilir falan. Zaten çok da dağlar taşlar kadar bir şey yok karakterde. Bunun duyurusunu sizlerle paylaştığım bir videoydu. Bu arada videonun sonuna sakladım ama hastayım, soğuk algınlığı, grip, sesim de bana garip geliyor. Videoda nasıl çıkıyor hiç bilmiyorum ama onu da bir söylemek istedim arkadaşlar. Bir P M'miz var. Şimdi P M'ye döneceğim. Bu fantastik Warrior'umuz yeni sahibine ya da eşyalarımız yeni sahiplerine şimdiden hayırlı olsun diyorum. Hatırlatıyorum. Videonun açıklama kısmında WhatsApp numaram mevcut. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Şöyle o zaman güzel bir yürüyüşe ne diyorsunuz? Haydi bakalım. Bekliyorum. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.